Evet arkadaşlar, şimdi iki büyük balıkçı yine balığa gidiyoruz.
Saygılar, hürmetler.
Rafi Bey'i zaten tanıyorsunuz. Fikri abim gizli kahramanlardandır.
İnşallah olacağız.
Hep adından bahsediyoruz ama hiçbir şekilde kendisini videoda göstermedik.
Bugün ilk oldu.
Bugün nereye gidiyoruz Rafi? Vallahi neye gidiyoruz?
Çinekop'a çıkıyoruz bugün.
Hayırlısı bakalım. Yemlerimizi aldık.
Evet. Hamsiler hazır.
Hamsiler hazır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hamsiler lokum.
Deniz güzel. Hava güzel.
Hava güzel. Şöyle göstereyim.
Deniz güzel. Güzel bir akşamüstü.
Tam güneşin batışına bakın arkadaşlar.
Avımız inşallah bereketli olur.
Biz umutluyuz bugün, değil mi? Bakalım, açılışa başladık.
Yolu veriyorum.
Tamam, tam yol ileri. Rafi Kaptan. Rafi Kaptan.
Dik.
Şimdi tekne ne zaman kıyıya çıkartacaksın? Arkadaşlar ne zamana kadar seninle gelebilir? Onu söyle bir.
Ne kadar var reis? 2 ayımız daha var mı? Bir ay mı?
Şimdi bir ay daha.
Bir ay daha buradayız. Bir ay daha gelenleri çıkartabiliriz.
Arkadaşlar son bir ayınız.
Var.
Ondan sonra ne zamanı?
Ondan sonra istavrite seneye artık Mayıs'a.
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 Mayıs'ta indiririz tekneyi.
Evet arkadaşlar, son bir ayımız. Kasım'dan sonra Rafi Bey biraz dinlenmeye çekilecek.
Evet. Tamir edeceğiz şampiyonu.
Evet.
Şampiyonu Mayıs'ta indireceğiz Allah izin verirse seneye. Reis akşam için ışığı hazırlıyor.
Evet, görüyorsunuz.
Aküyü getirdik. Işıkları yapacağız.
Fikri abim hazırlıklar tam, tam gaz devam ediyor. Görüşürüz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz şimdi. Avlanacağımız meraya doğru gidiyoruz. Size kare kare bütün görüntüleri videoya hazırlayıp göndereceğim. Arkadaşlar meramıza geldik. Fikri abimle Rafi hazırlık yapıyor. Ben attım oltayı. Bir vuruş aldım. Ama ondan sonra daha şey yapamadım.
Yemi yedirdi.
Yemi yedirdik. En azından yem yedirdik değil mi Fikri abi?
<laughs> Balıkları doyuruyor.
Ha.
Biz de balık tutacağız diye bekleyeceğiz ondan sonra.
Ben şimdi doyuracağım. O taraftan kaçanları Fikri abiyle Rafi yakalayacak.
Şekerim. Neyse bağla takımını.
Evet arkadaşlar. Biz ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Kuzumuz çılgın gibi çıldırmışçasına yüzüyor.
Balık bayağı hareketli yem yiyor arkadaşlar. Rafi Bey
Yediriyoruz, besliyoruz.
besliyor, bana gönderiyor. Fikri abi.
Ben daha çok besliyorum.
<laughs> Biz devam ediyoruz arkadaşlar.
Kıyamıyorum tutmaya.
Kıyamadığından dolayı besleyip besleyip bırakıyor.
Gene besledim galiba.
Doğru çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
O aşağı asılıyor, ben yukarı çekiyorum. Tasmamızı attık, vurdu.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Orta suda hala atıyor. Abla bu kafa atıyor.
Hızlı. Hızlı hızlı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Gene yandan almış.
Hop. Arkadaşlar bugün Rafi'nin aldığı bütün balıklar yandan.
Yandan çarklı.
Yandan ada popuru gibi. Şimdi bizim balıkları gösterelim arkadaşlar. Böyle.
Fikri abi.
Dişleri var ya, korkuyorsun herhalde.
<laughs> Korkuyor.
Beni yer.
Evet arkadaşlar. Dragonya ama resmen lüferin boyunda.
He.
Fikri abi aldı. Fikri abi zaten çeşit yapıyor bugün.
He. Yağmur vurdu geçti ya.
İstarvit, İstarvit, Dragonya, Çinekop.
Ben denizdeyim.
Bu ne olacak böyle bu adamın hali?
Denizdeyim ben şu anda. Kapalıysa ulaşamıyoruz.
Telefonu da bir türlü susmuyor. <laughs>
He.
Dayıma selam söyle.
İş adamı Fikri Bey'in sürekli telefonu susmuyor.
Bir bakayım. Tamam tamam.
Dayıma selam söyle dayım.
Bu ne ne biçim Dragonya?
Aleykümselam, sağ ol.
Abi onun kafayı bir kes de.
Niye?
O ipne şimdi beni sokarsa.
Telefon açık değil mi?
<laughs> Unuttum. Yapacak bir şey yok artık. Keserik orayı.
İyi çıkıyoruz.
Evet. Hava fena patlayacak.
Patlayacak. Donumuza kadar su olduk.
<laughs> O yüzden gitmek zorunda kaldık. Cinolarımız burada. Balık çok iyiydi. Ama yapacak bir şey olmadı.
Hava şartları el vermedi.
Hava muhalefetinden dolayı
Aynen öyle.
mecburen gitmek zorunda kalıyoruz. Ama bu avın devamı gelecek, değil mi?
Kesinlikle.
Biz böyle bırakmayız bu işi. Şampiyon olarak.
Havanın düzeldiği ilk gün, ilk gece tekrar buradayız. Yayınımıza devam edeceğiz.
Evet, şampiyon olarak biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle gösterelim.
Dragonya'yı çek, Dragonya'yı, kafasız Dragonya'yı.
Kafası gitti Dragonya'nın.
Kafası ve sırtı. Nasıl ayıkladım abi?
Dalga geliyor ama orası sakin.
Evet arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz.
Ya.
Kuzular burada.
Bunlar benim aldıklarım arkadaşlar. Arkadaşlar sizin aldığınız nerede? <laughs>
İstavrit.
Evet beyler, şimdi Rafi'nin en büyük balığını gösteriyorum. Neredeydi o? Gel bili bili gel. Evet bu.
Yandan vurmuş olan.
Şu. <laughs>
Hamsiye istavrit. Ya, taktığı yem de o kadardı zaten.
Arkadaş bunu hamsini aldı. Yemin ediyorum taktığımız hamsi bundan büyük. Ama tabi hadi hadi. Rafi'nin yine tuttuğunu gösterelim de. Adam
Arkadan yaralı olan.
kolyoz uskumru çekiyor. Başka bir şey yok. Bir de yine teknenin en büyük balığı nerede o? Gel pis pis gel. Heh, bu. Anlatamıyoruz ama. Evet. Şu anda benimki. Tabi Fikri abininki de. Zaten şimdi yan yana koysam farkı göreceksiniz arkadaşlar. Rafi'nin ne yaptığını görün. Ama şimdi tabi Rafi'ninki niye bu kadar şey? Rafi İstarvit uzmanı. Adam Çinekop oltasıyla bile istarvit tutan bir adam. Ne bekliyorsunuz? <laughs> Ama bugün keyfini aldın değil mi?
Güzel.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evet. El sallıyoruz. Kendinize iyi bakın.